Merhabalar dostlar, yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört arkadaşlar, Cuma günü tavan olan ama pazartesi tavan olma şansları, bakın tavan olacak demiyoruz, tavan olma şansları ihtimalleri yüksek olan veya az olanları şöyle son yedi günlük işlem hacmi ortalamasına göre bakıyoruz arkadaşlar. Ona göre bir oranımız var, orana bakıyoruz. Şimdi lidere baktığımız zaman tavanda arkadaşlar ilk e, tavanda olan hissemiz lider beş yüz otuz yedi bin dört yüz adet tavanda bekleyen lotumuz var. Ekos'a baktığımız zaman on üç milyon sekiz yüz bin lot, bin binde bir milyon beş yüz kırk üç bin, Kuzeyboru'da bir milyon dört yüz kırk dokuz bin, Vakıf Finans'ta arkadaşlar otuz altı milyon yedi yüz dört bin olarak karşımıza çıkıyor. Peki oransal olarak baktığımız zaman en şanslısı arkadaşlar pazartesi tavan olma ihtimali yüksek. yüzde beş yüz on üçlük oranıyla Ekos gözüküyor. Arkasından Vakıf Finans arkadaşlar yüzde yüz otuz yedi olarak karşımıza çıkıyor ki Ekos'ta arkadaşlar biliyorsunuz ki General Electric'le yanlış hatırlamıyorsam altı yüz milyon T L'nin üzerine bir anlaşma yaptı. Bu da hisseyi zaten seans öncesinde, gel, öncesinde geldiği için Cuma günü hisseyi biraz yükseltti değil, biraz değil tavan yaptı arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim, inşallah bakalım pazartesi göreceğiz. Arkasından arkadaşlar e, Kuzey Boru var, e, Bin Bin var ve Lider'de arkadaşlar en az ihtimal olarak karşımıza çıkan hisse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.